Efendim birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Saatlerimiz 8.54. Biliyorsunuz ki 10'a kadar buradayız, sizlerle birlikte olacağız. Mesajlarınızı aktarmaya devam edelim güzel dost. Çoğu zaman vermektir almak. Hayatı ciddiye, dünyayı hafife. Ve bazen de almaktır vermek. Nefse boş, insana huzur. Yüreklerinden şiir, dillerinden türkü eksik olmayan dostlar, günaydın. Sabahınız ve cumanız hayır olsun. Huzur ve dualarında size yer verenleriniz bol ve daim olsun. Sıradaki eser Vitamin Hanım'a bahçede, şantiyede, ofis ve benzeri tüm işyerlerinde kulak verenlere sabah kahvesi veya çayı gibi hediye olsun diyor. Ne yolları bitirebildik ne de menzile varabildik. Ne hasreti yenebildik ne de murada erdik. Ama bir gerçek var ki ömrü tükettik, ömrü diyor güzel insan. Cansınız, çok teşekkür ediyorum. Sevgiler gönderiyorum size. Mis gibi bir manzaradan da bir görsel göndermiş. Harikasın. Ne güzeldir şimdi oranın havası gerçekten. Ne göndereyim size? Güzel bir şarkı gönderiyorum.
Gönlümü çeldi edası, hoş sedası. Koydum aklıma benim olacak. Durmadı gidiverdi bilmez. Bütün yolları bana çıkacak.